Herkes Amerika'ya taşınmanın çok kolay olduğunu düşünüyor ve Amerika'da yaşamanın çok kolay olduğunu düşünüyor. Öyleyse yaşadıklarımdan biraz bahsedeyim. Amerika'ya taşınırken bir ay hapis yattım. Tutuklandım çünkü ve bu süreç gerçekten çok zorluydu. Elini ayağını bir kere zincirle bağlıyorlar ve soğuk odada 2 gün kalıyorsun. Ve bu süreçte kimseyle iletişim kuramıyorsun. Başına ne geleceğini bilmiyorsun. Akıbetinin ne olduğunu bilmiyorsun. Buraya kadar okey. Hapisten çıktım bir şekilde. Şimdi Amerika'dayım ama Amerika'daki yaşamın da Türkiye gibi kolay olduğunu düşünmeyin. Türkiye'den daha zor. Şu anda burada kalacak mıyım, kalmayacak mıyım ben de inanın bilmiyorum. Belki de ülkeme kendim geri dönerim. Düşünüyorum, şu an düşünme aşamasındayım. Kısacık bir video bilgilendirme paylaşayım dedim. Başıma gelen olayları böyle fotoğraflarla, ispatlarla her şeyi paylaşacağım. Siz de göreceksiniz ne kadar zor olduğunu.